Merhaba, ben Psikolog Alper. Kanalıma hoş geldiniz. Burada kimseyi yargılamıyoruz. Sadece bazen gerçeği biraz fazla net söylüyoruz. Bugünkü o gerçeğin adı kendini fazla açıklamak. Çünkü bazen kimse seni yanlış anlamıyor. Sen hala kendini inandırmaya çalışıyorsun. İnsan bazen konuşarak susmaya çalışır. Ne kadar çok açıklarsa o kadar az anlaşıldığını düşünür. Ve o noktada mesele artık karşındaki değildir, sensindir. Kendini fazla açıklıyorsan karşındakini ikna etmeye değil, kendini kandırmaya çalışıyorsun. Kendini inandırmaya çalışıyorsundur. Mesela birine kırıcı bir şey söyledin diyelim. Sonra bir anda açıklama moduna geçiyorsun. Ben aslında kötü bir şey demek istemedim. Ya da aslında çok yorgundum o gün. Ya da çok klasikleşen beni yanlış anladın. Zihin hemen savunmaya geçiyor. Çünkü ben kötü biri değilim cümlesini korumak zorunda. Oysa belki o an gerçekten kırıcıydın. Ama bunu kabul etmek o kimlik imajına zarar verecek ya. İşte o yüzden açıklıyorsun. Psikolojide buna rasyonalizasyon denir. Yani yaptığım şeyi akla uygun bir sebeple süsleyeyim de kendimi rahatlatayım halidir. Zihin kendini temize çekmek için bir hikaye uydurur. Ama komik olan şu, ne kadar çok açıklarsan o kadar suçlu hissedersin. Gerçekten haklı olan birinin sesi genelde sakindir. Çünkü içi rahattır. Ama içi karışık olanlar hep daha çok konuşur. Çünkü iç sesleri susmuyordur. Bu yüzden fazla açıklama yapmak genelde bir içsel çatışma belirtisidir. Yani sen aslında dışarıyla değil, kendi vicdanınla tartışıyorsun. Peki bunu nasıl fark edebilirsin? Bir olaydan sonra kendini sürekli savunurken yakaladığında şu soruyu sor. Ben şu anda gerçekten anlaşılmak mı istiyorum yoksa affedilmek mi? Çünkü çoğu zaman beni anlamıyorlar dediğin şey aslında beni mazur görsünler anlamına gelir. İnsan bazen öyle bir açıklama çabasına girer ki karşındaki sadece başını sallar. Ama sen hala konuşursun. Çünkü o artık seni dinlemiyordur. Ama sen hala kendi hikayene inanma peşindesindir. Aslında bu biraz da inkardır. Gerçeği görmek yerine kendi versiyonunu üretmektir. Ve bu hepimizin zaman zaman yaptığı çok da insanca olan bir savunma sistemidir. Ama büyümek dediğimiz şey kendini temize çekmeyi bırakmakla başlar. Kendini açıklamak değil, anlamakla. Evet, bunu ben yaptım. O an öyle düşündüm ve şimdi bunun nedenini anlamaya çalışıyorum. Bu cümleleri kurabildiğinde suçluluk yerini sorumluluğa, savunma yerini farkındalığa bırakır. Tabii ki de herkes o noktaya gelemiyor. Bazıları hala beni yanlış anladın demeye devam ediyor. Çünkü bazen kendini kandırmak, kendini tanımaktan daha kolay geliyor. Kendini açıklamayı bıraktığında gerçekten duymaya başlarsın. Gerçeği görmek bazen acıtır ama kandırılmaktan iyidir.